Çeyiz Diyarı alışverişin doğru adresi olarak harika ürünlerle sizleri yine bir araya getirmeye devam ediyoruz. Sıradaki ürünümüz Carla Pike takımımız. Ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, pike takımımız toplamda altı parçadan oluşmakta. Pikemizin ve iki tane yastığımızın kumaşı jakarlı şönil kumaş. Satenimsi bir yumuşak dokusuyla gerçekten güzel bir ürün olmuş yine. Fransız güpür dantel detayı olmazsa olmazımız ürünümüzün e, farklı yerlerinde yer almakta. dört adet yastık kılıfım var elli yetmiş santim ebatlarında. iki tanesi jakarlı şönil kumaş ve üzerinde Fransız güpür dantel detayı yer alıyor. Bir adet çarşafım var aynı tonlarda iki yüze iki yüz yirmi santim ebatlarında. Pikemizin ebatları ise iki yüz kırka iki yüz altmış santim ebatlarında. Pikemizin üç bir tarafı etek kısmında yine Fransız güpür dantel detayı var. Evet, yakından gösterelim siz değerli takipçilerimiz için. Harika ürünler olmuş yine. Pike diyoruz ama yatağımızın üzerinde serili, gördüğünüz gibi yatak örtüsü olarak da gündelik hayatta kullanabilmektesiniz. Ürünlerimiz için Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere D M'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyar nokta com adresinden siparişleri verip tüm ürünlerimizin videoları için YouTube kanalımızı takibe alabilirsiniz.